Anlat evlat. Göğsünde duran otuz kurşunun şanındır. Dilinden taşan doksan dokuz aşk şanındır. Nereden gelir, nereye gidersin? Anlat evlat.
Ben kulağına atasözü giren yiğitlerdenim. Senin gibi ana yurdu Maraş erlerindenim. Yani sendenim. İstiklalimiz için ilk kurşunu atan Sütçü İmam dedem. Buraya yalnızca Allah'a teslim olup geldim. Aşkı senden öğrendiğimden beridir ki başımdan aşkındır aşkım benim. Hak etmeyene ilişmedim. İhanete razı olanların ihanetine düşmedim. Yürüdüm küfrün üstüne üstüne. Her adımımda seni gördüm. Gördüm de aşk ilmeğini senden alıp ördüm. Milletimle ağladımsa şehadetimle güldüm. Elinden içtiğim ak sütte anamdan emdiğim sütün tadı var. Aramak ve bulmaktır benim kutlu işim. Yüzyıllardır kınında saklı kudreti aradım. Aramakla buldum şükür bıraktığın emaneti. Kavlim seninleydi. Kuvvetim Allah'tan. Adım Ömer. Halis demirdendir yüreğim. Haine sıkmak için ilk kurşunu tetikte bekleyen o korkusuz dedem Sütçü İmam'dandır elim.